Herkese selam, kolay bir diş beyazlatma yöntemiyle geldim. Tüm bu saydığım malzemeleri folyo üzerine döktükten sonra karıştırmaya başlıyorum. Burada en zahmetli olan şey bunu iki adet yaptıktan sonra alt ve üst dişlere takıyor olmak.
E, hemen yapabileceğiniz e, diş beyazlatma yöntemlerinden bahsedeceğim.
Nam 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 nam. Sonra kabuğunu atmıyorsunuz ve dişlerinizi bir güzel bu kabukla.
Peki ben karbonatı nasıl kullanıyorum? Bir kaba kullanacağım kadar birazcık döküyorum.
Evde eğer hekim kontrolü yoksa, hekimin verdiği apareyler yoksa evde diş beyazlatmak mümkün değil. Ancak son zamanlarda bizim de sosyal medyada gördüğümüz alüminyum folyonun içerisine çeşitli aslında diş için zararlı malzemeleri koyarak ağızda tutulması hem sağlık açısından hem dişler açısından çok tehlikelidir. Bir kere alüminyum folyonun içerisinde ağır metaller var. Bu zehirlenmeye götürür. Ee, içine konulan asit, limon, karbonat, sirke tarzı şeyler onun daha çok aşınmasına sebep olur ve e, tükrük yoluyla yutar insanlar bunu. Bu sağlık açısından çok tehlikeli. Ayrıca diş açısından da dişin minesini yumuşatan ve dişe aslında zarar verip gerçek sağlıklı dokuyu aşındıran e, eylemler bunlar. Bunlar çok tehlikeli hareketler. Zehirler, ölüm kişiden kişiye değişir. Bazen çok ciddi bir alerjik reaksiyon, bu metallere karşı bir alerjik reaksiyonu varsa evet ölüme kadar götürebilir. Sirke, karbonat, limon, yani aslında içinde asit içeren şeylerle diş fırçalamak asidi macun olarak kullanmak anlamına gelir. Dişin minesi ne kadar kalınsa ve ne kadar pürüzsüzse dişin beyazlığı o kadar fazladır. Ama siz minesine bir saldırıya e, maruz bırakıyorsunuz dişi. Dişin minesi aşındığında dişin rengi daha da sararır. Dişin minesi aşınırsa yumuşamadan dolayı, çünkü bu malzemeler yumuşatır dişin minesini ve kalitesini bozar, çürüye yatkınlığı arttırır, hassasiyeti arttırır ve aslında dişi tehlikeye götürür. Dişi bir süre sonra kaybetmenize veya daha büyük bir müdahale, tedavi müdahalesi gerektirecek noktaya getirebilir. Dişin pürüzsüz olması, pürüzlü olmasına sebep olduğu için de daha çabuk yemek artıkları ve lekeye sebep olacak renklendiricilerden etkilenir. Dolayısıyla aslında beyazlatmaya çalışırken daha çok sararmasına sebep olunur. Her zaman kolaydır evde ulaşılabilir olması bazı şeylerin. Çünkü bu tür sosyal medya akımları aslında pratik gibi gözükse de bir yanıltmacadır. Sonuç bazen filtreyle, bazen de belki de kişinin başka bir işlemi sonucunda olmuş. Bu tür şeylere gençlerin kanmamasını öneririm. Klinik koşullarda yapılan beyazlatmalar yılda birkaç defa da yapılır. Çünkü dişi koruyarak yapılan tedaviler, uygulamalar. Ancak evde yapılan bu tür aslında bence aldatmacalar Çok kısa süreli sonuç veriyor gibi gözüken ama bir ton açıldığında üç ton geri koyulaşabilecek e, uygulamalar, dişe tam tersine uzun vadede zarar veren uygulamalar. Üstünde lekeler varsa bakın bu lastik gibi aletler, bu lastik kıvamında esniyor. Dişi çizmez. Sadece dişe kibar bir şekilde değerek dişin üstündeki lekeleri alır. Her bir dişe kısa süreler uygulayarak. Çürük var.